Oceanman, dünyanın en geniş katılımlı açık su yüzme serisi olarak biliniyor. Bu önemli yüzme yarışına Türkiye ilk kez ev sahipliği yapıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Antalya Valiliği, Türkiye Yüzme Federasyonu ve Alanya Belediyesi'nin ev sahipliğinde Alanya ilçesinde düzenleniyor.
Artık Oceanman e, açık su yüzme yarışları Alanya'nın da yeni bir organizasyon olarak e, Alanya spor tarihinde yerini aldı, almış olarak e, addedebiliriz.
İlk gün etkinliklerinde çocuk yüzücüler başroldeydi. Minik sporcular yarışı birinci bitirmek için uğraş verdi. Yüzücülere teşvik amaçlı madalya takdim edildi. Oceanman yarışlarında yirmi üç ülkeden altı yüz altmış yüzücü mücadele edecek. Sporcular beş ve on kilometrelik parkurlarda yarışacak. Kendi yaş kategorilerinde dereceye girenler Kasım ayında Dubai'de yapılacak Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak kazanacak.